Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeşil ekran nasıl silinir ve nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce buradan yeni projeye tıklayacağız ama ben onu gösteremem. Evet. Videomuzu seçiyoruz. Klip sesimizi buradan kapatıyoruz. Sesimizi buradan ekleyebilirsiniz. Hemen ben mesela buradan hızlı bir şekilde
Saatler geç.
İsteyen hızlandırabilir. Daha sonradan buradan hızlı bir şekilde şuradaki bindirmeye tıklıyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Oha oğlum, ben çok büyütmüşüm. Çok özür dilerim. Şöyle şuraya tıklayacağız da yapamadım. Anlamışsınızdır umarım. Buradan hemen bindirmeye tıklıyoruz ve buradan yeşil ekranımıza ekliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde fotoğraflardan seçiyoruz. Daha sonra büyüklüğe şu anda gerek yok. Nasıl yaptım? Ha, şuradaki arka plana tıklıyorsunuz. Buradan şunu şuraya tıklıyoruz. İşaretleyeyim en iyisi çünkü böyle olmayacak. Şuraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan şuraya tıklıyorsunuz. Pardon. Aynen. Buradan şurayı siliyorsunuz ve onu ayarlıyorsunuz. Bakın. Bakın böyleyken böyle yapabilirsiniz. Ve bu kadar bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar da evet bayağı az oldu ama biliyorum. Ve hızlı da bitmiş olabilir. Çok özür dilerim. Bakın. Böyle oldu. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.